Muğla'nın Bodrum ilçesinde kaçakları Yunanistan'ın İstanköy adasına götürecek sürat teknesinin kaptanı organizasyondan bir saat önce Doğan Haber Ajansı muhabiri tarafından görüntülendi. Teknenin başında kaçakları bekleyen organizatör uluslararası sularda Türk Sahil Güvenlik Botu tarafından 12 kaçakla birlikte bir saat sonra yakalandı. İstanbul'dan otobüslerle Bodrum'a gelen 12 Suriyeli kaçağın Bitez beldesi Sarnıçburnu'ndan 7 metrelik C isimli sürat teknesiyle 5 mil uzaklıktaki Yunanistan'a ait İstanköy adasına geçeceği ihbarını alan güvenlik güçleri harekete geçti. Karadan polis, denizden de sahil güvenlik ekipleri takibe başladı. Dün saat 19 sıralarında başlayan operasyon öncesi kaçakları bekleyen 30 yaşındaki organizatör EB Sarnıç iskelesine Doğan Haber Ajansı tarafından görüntülendi. Sürat teknesine bindirildikten sonra denize açılan grubu Bitez açıkları Çelebi Adası yakınlarında sahil güvenlik ekipleri tarafından durduruldu. Aralarında ikisi kadın 12 Suriyeli kaçak ve kaptan EB'nin de bulunduğu 13 kişi gözaltına alındı. Kaçakların yurt dışına çıkmak için kişi başına 2000 dolar ödedikleri öğrenildi. Kıyafetleri modern turistler aratmayan kaçakların Yunanistan üzerinden İtalya'ya gitmek istedikleri ortaya çıktı.
Siz mi götürdü, şey yaptınız, kaçırdınız? Tamam. Kaçaklar.
Üç kişi tamamdır. Eksik olmasın dayı. Var mı başka? Yok. Tamam.